15 Temmuz 2016 gecesi, milletimizin demokrasiye ve bağımsızlığa olan inancının simgesi olarak tarihimize altın harflerle kazındı. O gece hain darbe girişimine karşı milletimizin direnişi tüm dünyaya örnek oldu. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla milyonlar vatanımızı savunmak için sokaklara çıktı.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Bu çağrı tarihin akışını değiştirdi. Kadını, erkeği, genci, yaşlısı, her kesimden insan vatan sevgisiyle dolu yürekleriyle tanklara, uçaklara ve mermilere karşı durdu. 15 Temmuz milletimizin kahramanlık destanıdır. Demokrasiye, özgürlüğe ve bağımsızlığa olan sarsılmaz inancımızla tek yürek olduğumuz gündür. O gece vatan toprağımızın her karışında kahramanlık vardı. Milletimizin cesareti, kararlılığı ve inancı geleceğimize ışık tuttu. 15 Temmuz'u unutmadık, unutturmayacağız. Şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyoruz.